B M W beş yirmi i iki bin on dört model konfor paket aracımızı sizlere tanıtacağız. Yaklaşık beş günlük bir kullanımım oldu. Bu sürede hızlı bir şekilde sürdüm. Aracın kaç litre yaktığını, genel olarak hatalarını, kusurlarını, bu arabada sevdiğim, sevmediğim, bana hoş gelen şeyleri size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, videomuza başlayalım arkadaşlar. Şu anda videoda görmüş olduğunuz bir şey var. Yanıp sönüyor. Kamerada neden öyle çıktığını bilmiyorum. Sabit yanıyor angel farlarımız. Bu aracımızın oldukça güzel, benim sevdiğim hoş ızgaraları var. Ne büyük ne küçük. Güzel bir görüntü sunuyor arkadaşlar. F on kasa B M W'miz. Yaklaşık olarak e, sürat lanması yedi nokta sekizdi sanırım sıfır yüz arası. Bu araç beş yirmi olmasına rağmen Türkiye şartlarında olduğundan dolayı bir altı motoruyla birlikte geliyor. sekiz vites aracımız. sekiz vites aracımız da bizi mutsuz eder mi acaba bu kasa diye düşünüyordum. Diğer üç on altılarla kıyasladığım zaman hayır arkadaşlar, yüz yetmiş beygir ve tork e, oldukça güzel olduğundan dolayı çok seri bir araba. Evet, isterseniz dış e, jantlarını da gösterelim size. Oldukça güzel ayna tasarımı var arkadaşlar. Dörtlü lambası yandığı zaman burada aynı zamanda konfor paketinde anahtara uzun süre bastığımız zaman e, aynalar kendiliğinden kapanıyor. Şimdi size onu göstereyim. Kumandası bu şekilde. Uzun süre ortaya bastığımız zaman ayna kendiliğinden bu şekilde kapanıyor arkadaşlar. Tekrar geldiğimiz zaman anahtara bastığımızda ayna açılıyor. Gel. Stoplarda ön ve arkada B M W amblemini görüyoruz arkadaşlar. beş yirmi oldukça güzel bir araç. Bir alt kasasına istinaden söylüyorum. Ben beğendim. Yaklaşık yolculuğumuzda bize e, hızlı bir kullanım oldu. Yaklaşık yüz seksen, işte yüz yetmiş, yüz altmış e, gibi hızlara kavuştuk bu araçta. Bize yaklaşık olarak on litre bir yakıt tüketimi yaptık. Fakat normal kullanımlarda bu yedi sekizi buluyor. Daha aşağıda gelebiliyor sizin kullanımınıza göre. Yani ben performanslı bir araç sürüyorum diyorsanız on litre, on bir litreyi bu arabayı alırken ön tarafımızda bu şekilde bizi karşılayan bir görüntü var. Deri şeklinde bir tasarımı var. Bu araçlarda özellikle unutmamanız gereken iki sefer kolçağı açmamız gerekiyor. Bazıları böyle yapıyor, koparmaya çalışıyor. Bindiği zaman aracı bilmeyenler, onu uyaralım veyahut da kendimiz anahtara basalım bir keresinde. Yoksa sürüş anından sonra aracı ön veya arka fark etmeden e, açamıyorlar. Böyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi aracımıza binelim arkadaşlar. Size aracımızın e, şu anda bir yetmiş sekiz boyumla nasıl konforlu olduğunu göstereyim. Aracımızda arkadaşlar yolcu tarafında da bu şekilde e, elektrikli kaldırma, indirme özellikleri vardır arkadaşlar. Şimdi size şöyle buradan da göstereyim. Bu tarafta yolcu tarafında. Evet, en öne çekiyorum şu anda koltuğu. Bu şekilde arkada da çok rahat kocaman bir yer oluyor. Şimdi bu şekilde kaldırıp indirebiliyoruz. Koltuğu tekrar standart moda getirdim şofördeki olduğu gibi. Şimdi arka tarafta ve ön taraftaki mesafe güzel. Burada bir adet tutacağımız var. Aynamız aynı şekilde açtığımız zaman ışıklı. Bunu sürüş anında ben size göstereceğim. Buradaki yolcu tarafı da güzel. Airbag'i var bir adet. Şu anda gördüğüm tavan airbag'i ve bu taraftaki direkt airbag'i var. iki bin on ikiden sonra genelde karşılaştığım kronik sorununu size açıklıyorum. Yan sanayi aldığımız zaman bu sorun belki yok olabilir ama maalesef güneşten mi sıcaktan mı burası eriyor. Bunu da söylemek istiyorum. Bu üzücü bir detay. B M W yetkililerine de buradan sesleniyorum. Bu video aracılığıyla buna bir çözüm bulsunlar. Şu anda güzel, kötü bir şey değil ama çok aşırı olduğu zaman yapış yapış oluyor arkadaşlar. Koltuğa oturduğumuz zaman oldukça rahat, business bir koltuk olduğunu hissettiriyor. Zaten aracı sürerken arkadaşlarımızın da aynısını bize söyledi. Bu business koltuklarımızda içeriye doğru oturma şeklinde olduğundan dolayı hani koltuk şeklinden de biraz daha aşağılıyor. Aşağı iniyoruz yani. Tavanla mesafemiz de oldukça güzel. Diz mesafemiz de oldukça güzel arkadaşlar. Burada bir adet bardaklığımız var. Bardaklığımızı gösterelim. Ve burada bu şekilde bunu da açtığımız zaman kol koyma yerimizde işte cipsiniz, mipsiniz veya saklama kabı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kaldırdığımız zaman da üçüncü bir kişi buraya çok rahat bir şekilde oturabiliyor arkadaşlar. İşte bacağını bir tarafını oraya koyar, bir tarafını oraya koyar. Arkada iki tane ızgaramız var, bir tane şarj aletimiz var ve burada işte saklama yerlerimiz var arkadaşlar. Bu şekilde koltuk başlıklarını göstereyim size. Koltuk başlıkları arkadaşlar ileri geri bu şekilde gidebiliyor. Aynı zamanda buradan da aşağı indiğimi düşünüyorum buranın. Evet, şimdilik şöyle yapalım. Stop ledlerimizi görüyorsunuz. Oldukça yenilikçi bir tasarım. iki bin on dört kasası zaten bir süre aynı şekilde devam ediyor. F on kasası. Evet, bagaj oldukça büyük arkadaşlar. Geniş bir bagajımız var. Bagajın içinde kaldırdığımız zaman bu bizi standart olarak stepnemiz var mı diye bakıyoruz. Bu şekilde bir reflektörümüz, iki yardım çantamız var. Burada bir saklama kısmımız var.
Evet, bu araçlara bindiğimiz zaman patlamaz lastiklerle bindiğimiz için bu şekilde ihtiyacımız yok demek ki. Olsaydı iyi olurdu. Uzun yola çıktığımız zaman bir sorun çıkmaması için bu şekilde ebatlar benim hoşuma gidiyor. iki yüz yirmi beş, elli beş, on yedi orijinal jant ve lastik olduğunu düşünüyorum. Oldukça konforlu bir sürüş sağlıyor. Yükseklikte, alçaklıkta savurmuyor da. Güzel bir lastik ölçüsü bu araç için. Burada arkadaşlar dışarıdan size göstermek istediğim şu şekilde. Burada camlarımızı şöyle bir aracı bir açalım. Bizim ekranımız büyük ekran arkadaşlar. Gösterge ekranı bu şekilde bir kere bastığımız zaman bu aracımız daha hafızalı bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Dördünü de. Konfor paketimiz, paketimizde bu var arkadaşlar. Evet, yolculuk esnasında diğer kalanını size gösteririm. Şimdi size motor kısmını göstereceğim. bir altı motor nasıldır B M W'de? Elimizi bu şekilde soktuğumuz zaman hemen burada kanca var. Kancayı geriye doğru ittiğimiz zaman kaputumuz açılıyor. Evet, B M W motorumuz bir altı olmasına rağmen oldukça büyük bir motor. bir altı motor bu şekilde arkadaşlar aracımızın. Arkadaşlar bu şekilde kapatma, e, ve buradan kapatma yapıyor ar-, çoğu arkadaşlar. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Aracın tekrardan size söylüyorum. Buradan elimizi sokup çekiyoruz. Bu tarafa doğru yani. Bu tarafa doğru ittirdiğimiz zaman kaput açılıyor. Güzel bir şekilde ittirdiğimiz zaman. Benim size tavsiye ettiğim ve genelde servisinde tavsiye ettiği bu şekilde bırakmanızdan orada koruma şeyleri var. Kapatıyor çünkü buraya basıyorsun basıyorsun kaput ezilme olayları oluyor. Daha önceden de karşılaştım. Evet, bu beş yirmi aracımızın içine baktığımız zaman F on içinde konfor paketinde bu şekilde bu bölgeyi açtığımızda saklama alanımız, A U X ve U S B alanımız içeride var arkadaşlar. Bu düğmeden açılıyor. İsterseniz burayı anahtarını buradan çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir adet basma tuşu var. Buradan kilitleyebiliyorsunuz burayı. Ve siz istediğiniz şeyi saklayın. Çıkmıyor arkadaşlar. Bu detayı da size göstermek istedim. Evet. Şimdi burada da bir küllük var ama ben sigara içmediğim için, arkadaşlarım da içmediği için burası oldukça temiz. Zaten araç içinde sigara içilmesini tavsiye etmiyorum. Joystick'imiz var. Bu joystick'imiz şu anda diğer harici ekrandayız. İşte buradan, e, aracın Bluetooth'unu falan bağlayabiliyoruz. Eğer böyle bir eklenti aldıysanız siz navigasyona basabiliyoruz bu şekilde.
Navigasyon, Yandex'in navigasyonunu kullanıyor. Güzel bir navigasyon. İşte harita verilerini, nerede radar olduğunu falan gösteriyor. İletişim bölümüne bastığımız zaman buradan Bluetooth falan bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Araba hakkında işte arabaya bastığımız zaman da şurada radyo ekranını size müzik testini yapayım.
Görünür belki iştah almazsak. Sonra her şeyi çocuklaştırmak, birlikte karşıya çıkmaktı bu.
Son ses.
Büyüyüp bitmenin meşru.
Yani müzik, güzel müzik yok şu anda. Pardon.
قد جاء.
Evet, Kur'an.
Cumartesi günü saat yirmide Gaziantep.
Bu şekilde joystick sağa sola veya bu şekilde ileri geri yaparaktan joystick'i kullanabiliyoruz arkadaşlar. Telefona bastığımızda şu şekilde bir göstereyim. Oldukça güzel, konforlu bir ses sistemi var arkadaşlar. X B M W'nin kendi müzik sistemi bu. Şimdi bunu kapatalım arkadaşlar. Tekrardan o diğer ekrana gelmek için N V'ye bastığımız zaman veyahut da buradan böyle bir şey ekran geldiği zaman bu ekrana geçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi aracımızın da standart olan benim sevdiğim bir özellik var. Aynadaki ışık bu şekilde oldukça güzel olduğunu düşünüyorum ben bu özelliğin. Buradan bu ışıkları yakabiliyorsunuz, ortayı yakabiliyorsunuz. Evet, aracımıza, bu aracımıza da bindiğimiz zaman start stop'a bastığımız zaman bir kere ışıklar söndükten sonra frene basıyoruz arkadaşlar. Tekrar start stop'a basıyoruz ve aracımız çalışıyor. Bu arabada start stop var. İptal etmek isterseniz yol halinde, trafik anında buraya basmanız zaman yeterli. Anahtarı arabanın kilitlemesini veyahut da açmak istiyorsanız buraya basıyorsunuz. Dörtlü de burada standart arkadaşlar. Araç içi radyo trafik bilgilerini alan bu eski bir sistem işte burada. Mod tuşu B M W'nin klasik işte sağlı sollu klima soğutma sistemi var burada. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bu arabada off'a basıyoruz birkaç sefer, o şekilde kapatıyor klimasını. Arkadaşlar unlock diyen bir burada bir tuşumuz var. Buraya bastığımız zaman boşa basmadan geçmiyor. Boşa veyahut da R'ye alabiliyoruz. R'ye aldığımız zaman geri görüş kamerası da bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kaliteli bir geri görüş kamerası. Bu şekilde direksiyon açılarını da bize gösteriyor. Direksiyonu da bu şekilde buradan tekrar ben size göstereyim. Açısını böyle şöyle bayağı ileri geri yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde benim standart ölçüme geçelim. Otomatik işte şey var bu araçta. Far sensörü var. Sis farı tuşları var solda. Aynayı kapatıp açma yapabiliyorsunuz buradan. Evet, yola çıkalım arkadaşlar. Yolda da size göstereyim. Buradaki ekrandaki de unutmadan sport modu var. Yaklaştır biraz. Bak, Eco mod, spor mod var. Ee, aynı zamanda kaymayı da iptal edebileceğimiz o E D S sistemini. Duşumuz da var. Comfort, Sport. Şimdi Comfort'a bastığım zaman ekran değişiyor arkadaşlar. Şuradaki ekran. Evet, Sport'a basıyorum.
Ha, sür-, sürüş verileri bak şurada, bunu da göstermek istiyordum. Değişiyor Eco'da. Ee, Konfor'da bu şekilde oluyor. Sport'ta da bu şekilde. Ha, Sport'ta değişmiyor. Eco'da değişiyormuş. Biz Sport'ta bırakalım arabayı. Sport şeyinde deniyoruz. Buradaki park frenini de otomatik bir şekilde yapabiliyoruz. Hani gaz verdiğimiz zaman gitsin diye. Ee, yukarı çektiğimiz zaman oluyor. Yukarı çektiğimiz zaman park frenini açmış oluyoruz. Çekmiş oluyoruz. Aşağı bastığımız zaman kapatıyoruz. Normal el freni mantığı. Şimdi aracımızın size sekiz ileri olduğunu söyleyeyim tekrardan. Bu spor modunda kullanmak için joystick'i bir kere sağ tarafa bastığımız zaman vites düşürmek için ileri, vites artırmak için de geriye doğru yaptığımız zaman sekize doğru gidecektir. Tabii şu anda buna bir ihtiyacımız olmadığı için sport modda gidiyoruz. Burada iki adet bardaklığımız var, anahtarlığımız var. Bu şekilde anahtarlığımızı koyuyoruz arkadaşlar. Burada bir tane çakmaklık girişimiz var. Evet, yolculuğa başlayalım. Yolculuğa başlamadan önce de emniyet kemerimizi takalım. Konforlu bir sürüşümüze başlayalım. Karartmalı aynamız var standart olarak. Aynalarda da olduğunu düşünüyorum. Business bir araba olduğunu düşünüyorum ben bunun. Fiyat dengesine göre. Şu anda dokuz yüz bir milyon arası aracın doluluğuna, vakumlu olmasına göre değişen bir fiyat. Bakın bastığım zaman tepkiyi oldukça güzel bir şekilde hissettiriyor. Şu anda kasis, tümsek hepsinden geçiyorum. Yine araç koltuğu o kadar güzel ki koltuktan da yani memnunum şu an bu aracın koltuğunda. Kendinde de araba topluyor yani, öyle büyük bir sarsıntı hissettirmiyor. Bu şekilde oldukça tutabileceğimiz hani kullanım alanında olduğu için ben çok rahat ediyorum burada hani baktığım zaman. Bu şekilde bak, frenden hiç dikkati dağıtmadan az bir şey bir dikkat vererek klimayı açıp kapatabiliyorsun. Araçta seksen ile doksan ile giderken yirmi ile otuzla gidiyorsun hissiyatı var. Hatta araç gitmiyor desem yeridir yani baktığın zaman. Ön taraftan baktığında. Evet arkadaşlar. Oldukça hızlı gittiği için hala gaza basamıyorum yani. Bastığım anda bir an önce araba şey ivmesini alıyor ve gazlanıyor. Direkt yüz yüz yirmiyi görebiliyoruz bu arabada bu hızlardayken.
<clears throat> Sollama yaptığınız zaman oldukça rahat edeceğini. Bu araçla virajlara girdiğim zaman virajlarda oldukça performanslı bir şekilde yol aldım. Üstelik en korkulu rüyamız çukurlardır yani. yüz seksenle gittiğin zaman böyle sallanma, o, o öyle bir sürüş sırasında <clears throat> benim hiçbir korkum olmadı yani. Şu şekilde gidiyorsun. Yoluna devam ediyor. Ne sağa atma ne sola atma var arkadaşlar. Paketlerinde hayal olacağız arkadaşlar. Evet, İzmit sahil yolundayız. Şu anda bir basıyorum sizin için. Evet, yani normalde burada basmamam lazım ama bu şekilde. Evet. Fren de oldukça güzel. Direkt durdu fren. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, esenle kalın. Sağlıklı günler dilerim hepinize.